Bir seyrüsefer sorumuz var. altmışa bir kuralı. altmışa bir kuralını hatırlayacak olursak altmış milde bir derecelik sapma rotadan bir millik sapmaya denk gelmiş olacaktı bizim için. Sorumuza bakıyoruz. I D'miz yüz elli sekiz otuz bir. yüz altmış mil bir yolumuz var. Ground speed'imiz yüz yirmi. yirmi dakika mesafe gitmişiz ve rotadan altı mil sola doğru sapmışız. Ve tekrardan gideceğimiz noktaya, B noktasına gidebilmemiz için ne kadar düzeltme vermemiz lazım? Heading'imizi ne kadar düzeltmemiz lazım? Bize bunu sormakta. Burada yapacağımız işlem şu. Öncelikle altmış dakikada biz yüz yirmi millik bir mesafe gitmiş olduğumuzu biliyoruz. yirmi dakikalık mesafemize bakıyoruz. üçte biri kadar olacak içler dışlar yardımıyla beraber. O da bizim için kırk millik ne yapmışız? Mesafe gitmişiz. Sonrasında geriye kalacak olursa yüz yirmi millik bir mesafemiz ne yapmış? Kalmış geriye. Peki biz bunlarda açıyı nasıl bulabiliyorduk? Kısa bir hatırlayalım. Açı çarpı diyoruz. Yatay mesafe bölü altmış. altmış kuraldan geliyordu. Karşıda rotadan sapma miktarımızı veriyordu bizim için. İçler dışlar yardımıyla beraber burada özellikle yaptığımız zaman sadeleştirme bize beraber A noktasını, A açısını biz dokuz derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Burası dokuz derece. Sonra geliyoruz B açısına. Şimdi bir de tekrardan düzeltme vereceğimiz için B açısı için B açı çarpı yatay mesafe bölü altmış dediğimiz zaman sapma miktarımızı verecek. Buradan da bakacak olursak sadeleştirme ile beraber biz ne yapmış olduk? B açısını üç derece olarak bulduk. altı, dokuz, on iki derece ne yapacağız? O zaman headingimizi sağa doğru döndürmüş olduğumuz durumda sağa doğru dönecek olursak gideceğimiz noktaya B noktasına varmış olacağız. altmışa bir kuralının özeti bu. Yani rotadan bir sap-, sapıyoruz ve bu sapma miktarımızla beraber ne kadar düzeltme veriyoruz? Bunu hesaplamış olduk. Buradaki dokuz, üç, on iki derece sağa doğru düzeltme vermiş olursak eğer gideceğimiz B noktasına varmış oluruz diyeceğim. Sınavda başarılar dilerim. Kolay gelsin.